TT Destek kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ZTH168A VDSL modemin telefon üzerinden Wi-Fi şifresini değiştirmeyi anlatacağım. Görseldeki modemimiz bu. Modemin altında fabrikasyon şifresi yazmaktadır. Bu modemin iki tane görünme ismi vardır. Birinin sonunda 5 GHz, birinin de 2.4 GHz vardır. İkisinin şifresi de fabrikasyon aynı şifredir. Kullanabilirsiniz ikisinde. Bu şifreyi telefonumuza girdikten sonra ben mevcut şifreyi girdim. Zaten ayarlarda mavi tiki görüyorsunuz. Ben onu girdim. Safari sekmesini açıyorsunuz. Bu Safari'ye görev çubuğuna 192.168.1.1 diyorsunuz. Git'i tıklıyorsunuz. Buradan kullanıcı adı admin diye ZT marka modemin arayüzüne bizi yönlendiriyor. Arayüzde bunun fabrikasyon şifresi Türk Telekom'un olduğu için Türk Telekom küçük harflerle geliyor. Bu tabi her modemde değişebiliyor. Bazı modemlerde admin admin olabiliyor ya da 1234 olabiliyor ya da admin ttnet olabiliyor. Modemin arayüzüne girdik. Şu an diyor ki bizim girmiş olduğum arayüz şifresi Türk Telekom'u değiştirmek istiyor musunuz diyor. Genelde bunu değiştirmiyoruz, unutmayalım diye. Burada geç sekmesini tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra modemimizin arayüzüne girmiş oluyoruz. Burada kolay menü seçeneği var yukarı kısımda. Kolay menüye tıklıyoruz. Kolay menüye tıkladıktan sonra soldan 3. kablosuz bölüm var. Kablosuz bölüme geliyoruz. Kablosuz bölümünde modemimizin orijinal şifresi ve kullanıcı adı burada mevcut. Bunu değiştirmek için buraya mesela şu an değiştirelim. Bir kullanıcı adı deneme yazıyorum ben. Şifremizi de 1'den 9'a kadar yapacağım. Bu modemlerde genelde 8 karakterin altını kabul etmiyor şifre olarak. Bilginiz olsun. 5 GHz'in şifresini de yine kullanıcı adını deneme 5G'de yapabilirsiniz ya da yukarısıyla aynı yapıp dual band gibi kullanabilirsiniz. Bunun da şifresini giriyorum. Sağ alt köşede uygula sekmesi var. Uygulaya tıkladığımda telefonumu şu an Wi-Fi'dan atacak ve Wi-Fi şifresini değiştirmiş olduk. Telefonumu şu an attı. Burada da zaten Wi-Fi'dan şimdi deneme olarak göreceğiz onu. Wi-Fi'mizi bir kere kapatalım, açalım. Telefondan. Deneme olarak geldi. Bunun üstüne tıklayıp şifremizi girdiğimizde Wi-Fi şifremizi değiştirmiş oluyoruz.